Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Bu kutuları açmayacağım, bu ve bu kutuları. Çünkü bir dahaki tura hazır olacağım. Bir tane daha biriktirdim ama bunu açarsam bu da açılır. O yüzden açmıyorum. Arkadaşlar, bu kutuları başka bir videoda açacağız. Ve bugün sizlerle üzüntülü bir haberim varsa 300.818 kupadayım. 20 karakterim var. Hiç özel bir karakter almadım zaten. Destansı 3 tane destansım var. Süper enderleri bitirdim. Enderleri de bitirdim. Kupa yolunu bitiremedim. Zaten 3880'de bitmez. Shelly var, Nita var, Colt var, Bull var, CCA var, Brock var, Dynamike var, Bö var, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Rico, Darley, Penny, Carl, Jackie, Frank, Bibi, B.A. Bunlarımız var. Şimdi sizlerle tur oynayacağız. Tek hesaplaşma, sonra da bir çift hesaplaşma. Şimdi başlayalım turumuza.
Ay, bunu da gelin
Arkadaşlar öldüm, tekrar oynamam lazım. Nedense Shelly ile arada kötü oynuyorum. Boşuna harcıyor arada bir. Ben de şunu da sinirleniyorum. O zaman çift hesaplaşma yapalım. Bir dahaki videoda Harun oynayacak, ben çekeceğim. O yüzden pek çok benim sesimi bulamayabilirsiniz.
Sadece bu 20 yaş altı gençler için değil, 65 yaşında çok büyük ihtiyacı var aslında böyle bir şeye. Bunu değerlendirebilirler bizim ülkemizde. Siyaseti değerlendirebilir kadar değil.
He, değerlendir.
Bilim kurulu tavsiyesi olarak Paralar da güzel.
Vallahi değerlendir.
Çünkü
Valla kalan takım sayısı 5.
çok çalıştık insanları böyle
Abi oranlar bilen bizden
bir
aşağı iniyor.
Ama bazılarının sağlık sorunları oluyor ve devamlı bir hareketliliğin içerisinde olması. Bir saat böyle 4-5 saat haftanın belli günü veya her gün böyle 1 saat, 2 saat bir Kendi ülkemizde
Öldürecek bir kişi. Arkadaşım bayağı güçlü. Arkadaşım bayağı güçlü.
Olabilir, neden olmasın? Çünkü insanların biraz da hava
Hareket ettir. Çok hareket ettiriyorsun.
Hava almalarını da
Ama nerede? Orada kesinlikle değil. Türk mü anlamadım ama Türk değil. Oraya nasıl girsin? Ha, kardeşim bunları kırmayı çok seviyor biliyor musunuz? <gasps> Bakın şurada, şurada, şurada. Gelsinler de bakalım. İki takım mı var? Aa, benim haberim yoktu. Bir de benim mi? Aa, arkadaş çok güzel oynuyor. Bunu tercih edeyim. Biraz. Takımım birinci aldı diye. Şu an ben de oynamayacağım. Çıkalım şuradan. 12 puan. 24 puan aldım. Çıkalım. Biraz uzaklaştır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.